Partimizin Irak Kürdistan'ına ziyareti. Genel Başkanımız Sayın Mehmet Hüseyin Yılmaz, Genel Başkan Yardımcılarımız Sayın Mehmet Bahattin Temel ve Sayın İsa Aydın'dan oluşan bir heyet tarafından bir takım temas ve ziyaretlerde bulunulmak üzere Irak Kürdistan'ına bir ziyaret gerçekleştirilmiştir. Birlik, dayanışma, tecrübeleri paylaşma ve görüş alışverişinde bulunma amacıyla Irak Kürdistan'ındaki parti ve cemaatlere yapılan ziyaretlerin hayırlı ve bereketli olmasını Allahu Teala'dan diliyoruz. Genel Başkanımız Mehmet Hüseyin Yılmaz'ın da belirttiği gibi bugün Müslümanların zayıf, zalimlerin ise güçlü olması Müslümanların zayıflığından ve düşmanın güçlülüğünden değildir. Tam aksine Müslümanların parçalanmışlığından ve düşmanların ise birlik oluşlarındandır. İslami Partiler Birliği gibi bir birlik ve beraberliğe gitmenin zorunlu olduğuna inanmaktayız. İslam ümmeti içinde birlik ve dayanışmanın sağlanabilmesi için öncelikle siyasetçiler ve alimler arasında diyaloğun artması ve birliğin sağlanması gerektiği düşüncesindeyiz. 10 Mayıs 2013 tarihinde İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 2 yıldır devam eden İslami Sivil Toplum Kuruluşları davasında yapılan yargılama, yargı skandalı olarak tarihe geçecek bir kararla sonuçlandı. Aralarında partimiz Genel Başkan Yardımcıları Mehmet Bahattin Temel ve Sait Şahin, İstanbul İl Başkanımız Mehmet Ali Gönül, Bağcılar İlçe Başkanımız Burhanettin Manas ve Kartal İlçe Başkanımız Ramazan Sunan'ın da bulunduğu 15 kişiye somut hiçbir delil olmamasına rağmen toplam 113 yıl 4 ay hapis cezası oy birliğiyle verildi. Bundan birkaç gün sonra da Yargıtay 9. Ceza Dairesi'nde görülen İslami STK duruşmasında aralarında partimiz Seyhan İlçe Başkan Yardımcısı Mehmet Aktaş ile Adana Umutder Eski Başkanı Selahattin Aydın'ın da bulunduğu 5 kişiye verilen toplam 37 yıl 6 aylık hapis cezası onandı. Bu haksız, hukuksuz cezalar Hüdapar'ı siyaset sahnesinden tasfiye teşebbüsüdür. Meşru ve haklı taleplerin yasal zeminde dile getirilmesi bile terörist faaliyet kapsamına alınıp cezalandırma yoluyla bir yıldırma ve sindirme politikası güdülmektedir. Başta AK Parti hükümeti olmak üzere devlet idaresinde etkili ve etkili olan tüm kurum ve kuruluşlar emniyet ve yargı işbirliğiyle yapılan bu haksızlıklara engel olmayarak ortak olmuşlardır. Tepkisiz kalarak da bu zulme rıza göstermişlerdir. Kendine yönelik yargı operasyonlarını alelacele, kanun değişikliği yapmak da dahil her türlü olanağı kullanarak bertaraf edebilme maharetini gösteren Başbakan ve hükümeti, Bu topraklarda gerçekte hiçbir zaman var olmamış yargı bağımsızlığı bahanesinin arkasına saklanarak partimize ve İslami sivil toplum kuruluşlarına yönelik bu zulmün sorumluluğundan sıyrılamazlar. Başbakan Erdoğan, Suriye ile ilgili olarak Obama ile düşüncelerinin örtüştüğünü belirterek muhalefetin desteklenmesi ve Esed'in gitmesi ve Suriye'nin terör örgütlerinin faaliyet sahası olmasının engellenmesi konusunda Amerika ile tam bir mutabakat içerisinde olduklarını beyan etmiştir. Amerika'nın kimleri terörist olarak gördüğü bilinmektedir. Bu cümlelerden gelinen süreçte Özgür Suriye ordusu haricinde Suriye'de mücadele veren İslami grupların terörist olarak değerlendirildiği ve hedef tahtasına oturduğunu esefle ve ibretle izlemekteyiz. Toplumları terörize eden, hak ve hukuk tanımayan bir devletten İslam coğrafyasındaki sorunların çözümünü beklemek, yeni zulümlere davetiye çıkarmaktır. İslam coğrafyasında sömürünün, zulmün ve katliamın sorumlusunun emperyalist Amerika olduğu göz ardı edilerek çözüm merci olarak kabul edilmesini zul addediyoruz. Reyhanlı'da bombaların patlamasıyla birlikte Suriyelilere saldırıldığı, bazı Suriyelilerin patlama sonrası linç edildiği, ancak patlama nedeniyle öldüğü şeklinde kayıt tutulduğu, Suriyeli mültecilerin güvenlik gerekçesiyle evlerinden dışarı çıkamadıkları, temel gıda ihtiyaçlarını karşılayamadıkları ve hasta olanların tedavi olmak için hastaneye gidemedikleri iddia edilmektedir. Savaştan kaçan bu insanlara sahip çıkılmalıdır. Hükümet bu konuda üzerine düşeni yapmakta yetersiz kalmıştır. Gerçeklerin ortaya konulması ve kamuoyunun bilgilendirilmesi için hükümeti derhal soruşturma başlatmaya davet ediyoruz. Mavi Marmara katliamı davası. Gazze'ye insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda düzenlenen saldırıya ilişkin dönemin İsrail Genelkurmay Başkanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı, İstihbarat Başkanı ve Hava Kuvvetleri Komutanı'nın İstanbul 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandığı davanın duruşmasına 20 Mayıs'ta devam edilecek. Sayın Genel Başkanımız Avukat Mehmet Hüseyin Yılmaz ve Genel Başkan Yardımcımız Sayın Avukat Zekeriya Yapıcıoğlu mağdurlara destek amacıyla duruşmaya müdahil vekili olarak katılacaklardır. Kahramanmaraş'ta düzenlenen bir konferansta konuşan Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın Anayasa Mahkemesi'nin 2000'li yıllara kadar 25 partinin kapatma kararına imza attığını hatırlatarak herhalde sicili çok parlak olmayan kurumların başında benim kurumum geliyordu. Anayasa Mahkemesi 2000'li yıllara kadar 25 parti kapattı. Bazı gerekçelerle partilerin kapısına kilit vurduk ve ülkeyi partiler mezarlığına çevirdik.
Laiklik adı altında olmadık maskaradıklar çıkardık ortaya. Din ya da dinsel duygular, inançlar ancak ve ancak kalplerde olabilir. Kalplerin dışına taşamaz. Kalbin içinde kilitli kalacak. Nasıl olacaksa. Böyle bir anlayışla tarif edildi şeklindeki yargı ve laiklik ile ilgili yaptığı öz eleştiriyi cesur ve namuslu bir adım olarak değerlendiriyoruz. Amerika'nın hukuk tanımazlığının sembolü olan Guantanamo'da Kur'an'a saygısızlığı ve hukuksuzluğu protesto amacıyla Müslüman esirler 2 ayı aşkın süredir açlık grevindeler. Guantanamo vahşet ve zulüm üssünün gardiyanları daha önce açlık grevindeki Müslüman esirlere barbarca saldırarak açlık grevini bitirmek istemişlerdi. Bu hafta ise açlık grevinde bulunan Müslüman esirlere rızaları olmadan zorla besin enjekte ettikleri ortaya çıktı. Amerika tarafından hukuk tanımaz bir şekilde İslam ülkelerinde adeta insan avcılığı yapılarak kaçırılan ve savaş esiri muamelesinin bile esirgendiği Müslümanlara reva görülen muamelelerin sonlandırılması için Müslüman ülke yöneticileri ve Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlar üzerlerine düşeni yapmalıdır.